Ne güzel.
Özetle.
Peki nasıl anlatıyorsunuz propolisi tüm insanlığa?
Şimdi, şimdi e, bence en e, güncel taraftan başlayalım. Çünkü az çok propolis herkes biliyor artık. Propolis doğal bir arı ürünü ve antioksidan açısından dünyadaki en zengin gıdalardan biri.
Hı hı.
Ve içerdiği fenolik flavonoidler de diğer gıdalardakiden farklı özelliklerde ve miktar olarak da çok daha yüksek. Mesela nardan seksen kat daha güçlü bir antioksidan, domatesten yüz otuz kat, soğandan yine yüz kat güçlü bir antioksidandan bahsediyoruz. Şimdi ben en güzel güncel çalışmalardan bahsederek başlamak istiyorum.
Tamam.
Çünkü daha çok yeni, hani taze taze fırından çıkmış bir çalışma var. São Paulo Üniversitesi'nde bu yıl yapıldı. Biliyorsun bu tabii Covid artık dünyanın gündemi oldu. Propolis'i de doğrudan klinik araştırma olarak e, bu hastanede, bu tıp fakültesinde yatan hastalarda uygulamışlar. Burada kırk iki hasta bireyde bunların yarısı obez, yüzde yirmi biri diyabetli, yüzde yedisi kalp hastası, yüzde beşi de tansiyon hastası ve Covid'den dolayı hastanede yatıyor.
Hı hı.
Bu bireylere bir gruba günde dört yüz miligram, bir gruba sekiz yüz miligram, bir gruba da hiç propolis vermemişler tedavileri boyunca. Tedavilerine ek olarak iki gruba propolis vermişler ve görülmüş ki propolis alan grup dozu arttıkça da daha da çabuk iyileşmek üzere. İyileşme süresi kısalıyor, daha az ilaç kullanmak ve daha az hastanede yatma ihtiyacı duyuyor. Artı olarak da standart tedavisini, tedaviyle biliyorsun daha sonra Covid'den sonra böyle yan etkiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bazılarında akut böbrek yetmezliği ortaya çıkıyor.
Evet.
yüzde yirmi beş hastada akut böbrek yetmezliği görülüyormuş Covid geçirenlerde. Propolis alan grupta görülme oranı yüzde beşe düşmüş.
Aa.
Yani Covid'in hani Covid sonrası yan etkilerini de azaltan bir e, iyileşme, iyileşme sonrası toparlanmayı da kolaylaştıran bir etki görülmüş ve araştırmacılar özellikle bu salgın döneminde propolis kullanımını önermişler. Bu fırından çıkmış yeni bir çalışmaydı. <laughs> O yüzden özellikle bahsetmek istedim. Dolayısıyla aslında artık propolisin faydaları dünyada da bir farkındalık şeklinde bu antiviral etkisi, antibakteriyel, antifungal etkisi, antiparaziter, antikanserojen etkileri biliniyor.
Ee, mesela yetişkinler ve çocuklar arasında mesela kullanma dozu ya da kullanma şekillerinde farklılık tavsiye ediyor musunuz peki?
Tabii yani şöyle, eğer günlük profilaktik olarak kullanıyorsak, yani profilaktikten kastımız ne? Günlük bağışıklığımızı desteklemek, hani daha zinde olmak. Çünkü sonuçta bu propolisteki antioksidan maddeler aslında vücutta ne yapıyor? Bir detoks etkisi yaratıyor. Vücuttaki hücre atıklarını, işte ağır metalleri, patojen bakteri ve virüslerin vücuttan atılmasını, uzaklaştırılmasını kolaylaştırıyor, sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten bunlara her gün maruz kalıyoruz. Yani vücudumuz her gün biliyorsun hücre atığı oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her gün propolise ihtiyaç var. Yani antioksidanlara ihtiyaç var. Antioksidan olarak da çocuklara mesela en az yüzde on oranında saf e, propolis içeren bir özütten, bir damladan günde on damla, yine saf propolis içeren e, en az yüzde on oranında içeren bir damladan yetişkinlere de yirmi damla verebiliriz profilaktik olarak.
Hı.
Ama diyelim ki bir enfeksiyona yakalandık.
Veya bir hastalığımız var, kronik bir hastalık da olabilir. Kronik hastalık durumunda vücudun ürettiği hücre çöplerinin miktarı artıyor. Yani hücre atıklarının miktarı artıyor.
Hı hı.
Daha fazla antioksidana ihtiyaç oluyor. Bu dönemde de miktarı arttırabiliriz.
Ee, böyle mesela benim izleyen, bizi izleyenler acaba benimle aynı fikirde mi bilmiyorum ama ben biraz artık o ruh haline girer gibi oldum. Kusura bakmasın kimse. Bu böyle hap mesela e, işte bu hastalık da, daha doğrusu işte bu dönem içerisinde pandemi döneminde işte bazı vitaminleri daha fazla almamız gerektiği falan işte ne bileyim D vitamini alıyoruz işte yatarken başka bir şey alıyoruz kalkarken ben biraz yoruldum açıkçası. <laughs> Ee, ve böyle ilaç kullanımı böyle sürekli bir hap kullanımından falan da çok aslında rahatsız oluyorum. Ama e, propolisi kullanırken biraz böyle hani yediğimiz şeye katma lüksümüz falan var. İşte atıyorum suya içtiğimiz, evet.
Propolis sonuçta doğal. Yani o, o önemli bence. Doğal bir gıda aslında.
Kullanma modelleri falan da değişik ve keyifli yöntemler var bildiğim kadarıyla. Siz çünkü önümüze bir tane smoothie getirdiniz. O çocuklar için olan e, tarifiniz mi?
Şimdi aslında hem çocuklara hem yetişkinlere mesela ben de ben de çok seviyorum.
Nasıl kullanmayı tavsiye ediyorsunuz? Ha öyle mi? Tamam.
Ee, bana çok soruluyor. Özellikle bu yoğun e, içerikli. Şimdi propolisin suda çözünebilen, suya karışan formülü var. Bir de suya karışmayan formülü var. Özellikle o suya karışmayan konsantre formülü biliyorsun daha çok kronik hastalığı olan kişiler ya da hastalık döneminde kullanıyorlar.
Hı.
Yani yüzde yirmilik, otuzluk formülleri. Ama onun da tadı daha acı. Yani propolisin doğal tadı acı olduğu için içeriği arttıkça propolisin tadı da daha da acılaşıyor.
Hı hı.
Özellikle çok soru geliyor nasıl kullanalım diye. Şimdi burada önerim şu. Bunun içerisinde ne var? Yarım muz var.
Hı hı.
Dört kaşık e, yulaf var.
Tamam.
E, biz buraya şimdi süt kullandık ama yoğurt da kullanabilirsiniz. Yarım bardak süt, e, şey de olabilir.
Tamam.
Laktoz intoleransınız varsa laktozsuz süt de olabilir. Ve veyahut da yoğurt dediğim gibi.
Hı hı.
Ve birazcık tarçın attık. Çok lezzetli oluyor bu arada. Bir kaşık ham bal, yani şöyle bir tatlı kaşığı kadar şu kadar ham bal koyduk. Şimdi bunun içerisine propolis damlatabiliriz. Hem de en konsantre formülü damlatabiliriz.
Hı hı. Kaç damla normalde tavsiye ediyorsunuz?
Mesela şu yüzde otuzluk elimdeki. Ya günde işte çocuklar için on damla. Bu şu anda ben on beş damla koydum. Yetişkin, yetişkin için yirmi damla. Bunu karıştırıp böyle nefis bir smoothie oluyor. Hem tüketimi kolay hem de e, yoğurt koyarsanız da kaşık kaşık da yiyebilirsiniz. Hem de tadı hiç anlaşılmıyor bunun içerisinde.
Hı hı.
Yani böyle özel formüller yapabilirsiniz. Bu hem sağlıklı bir kahvaltı ya da ara öğün olabilir yetişkin ve çocuk için. Hem de aynı zamanda propolis tüketmenin en kolay yollarından biri diyorum.
Güzel.
<laughs> Yoğurtla çok güzel gidiyor konsantre propolis.
Tamam.